Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Buster'la tek hesaplaşmaya gireceğiz. Video dışı oynuyoruz. O yüzden niye bu kadar geçen o kadar değil şimdi bu kadar fazla olmuş olabilirsin diyebilirsiniz. Ama bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Neyse ben devam edeyim oyunuma. Hadi bakalım. Bu sırada çok iyi yapacağız. Çok iyi, çok gelişeceğiz ama İnşallah yenilmeyiz. Bu arada arkadaşlar 3 kere yenildiğim zaman video biter. 3 kere yenilmem inşallah. Hadi hadi. Ama ilk üçe girersem sayılmaz. İlk üçün dışında olursa Allah Allah. Evet. Ya da öyle bir şey olmayacak ya. Challenge yok. Challenge yok, challenge yok. Bana ne, bana ne, bana ne. Challenge yok. Ben Buster'dan çıkayım. En son böyle yapmıştım ben. Bro'yu alırım. Brock'la da zaten güzel oynuyorum. Byron'u da alacağım ondan sonra. Byron'u alacağım görevim varsa Byron'a. Neyse. Hadi bakalım. Tamam, sadece benim var, güzel. Hadi. Hoppalalım. Devam ediyoruz. Arkadaşlar eğer ölürsek onlardan bir de onları görürsem onlardan intikamımı alırım. Oh, güzel kestik. Susun arkadaşlar. Susun. Oh, görmediler inşallah, görmediler. Allah bismillah. Lan oğlum yine ben aldım lan yükü. Keriz. Allah. Dikkat edeyim. Hep ikisinin de ultisi var. Oğlum ne oldu lan? Niye kaçıyorsunuz lan Brock'tan? Seni kestim. Gel lan buraya. Sonunda öldüreceğim seni. Oğlum. Yakmadım mı lan ben seni? Allah'ım. Hadi lan. Gel lan, elinde sonunda öldürecek zaten. Al git, öldürdüm. Proyum kardeşim ben, pro. Karışıyor musunuz bana ha? Karışmayın hadi. Karışırsanız yaparım sizi karışmak. Oy.
Evet, uçurmayabilirdi arkadaşlar. Neyse hadi devam edelim. Bu arada arkadaşlar Minecraft videolarının gelmesini istiyorsanız kanala Minecraft videosu gelsin yazın. Yorum yaparak. Hadi bakalım. O zaman gelecek gelirse. Ah, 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 ah. Hadi bakalım devam ediyoruz. Hoppala. Şöyle canımız da olsun burada bari. Anam! <gasps> Öldüm. Byron'a gireceğim. Evet Byron. Dur bakayım kimlerle görevlerim var. Görev. Karakter görevler. Bırak olmaz. Gizemle bakayım. Byron'un yok. Şimdi o zaman ben şey yapayım ya. Arkadaşlar bir de bu videoya yorum yapın. Ben yorumlara bakıp kalp atacağım ya. O yüzden Brawl Stars'ta bir de hangi karakter olayım bir dahaki seride onu yazın. O karakterle katılacağım bütün oyunlarda. Neyse şimdi Kara Maskeli Edgar olduk. Bu arada arkadaşlar az önce bana efsanevi yazdı. Onu size gösteremedim. Pardon. Neyse boş verin. Hadi. Öbür turumuza girdik. <gasps> Çok çok. Neye girdik biz? Boss savaşına değil mi? Evet boss. <clears throat> Ya of abi ya of. Of boss savaşına giremedik. Bu işte bile dom dom dom. Of bizi gördüler korktular. Neredesiniz lan, babanıza gelin. Allah'ım hayırdır. Anam. Öldük. En az kupayla gireceğim. Arkadaşlar en az kupayla gireceğim. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar birazdan kapatacağım. Penny mi lan? Penny'le girelim bari oğlum. Hadi bakayım kostümlere.
79 taşı. Ha, bunu belki almayı düşünüyorum. Şu an 12 tane taşım var ama biriktiririm arkadaşlar 79. Hadi bakalım. Bunu oynayacağız benim. Sadece benim var, ağlayın. Bu işte oynadım nam nam. Oh, oh, oh. Orada arkadaşlar ben şey neydi lan? Cancelo muydu? Söyleyemiyorum. Dil gelmiyor işte. Dilime uymuyor. Ben Türk kelime uymuyor. Gittik. Neyse arkadaşlar. Bay bay, dediğim gibi yorum atmayı unutmayın. Bakacağım. Yorumlarınızı kalp atacağım. Bay bay. Abone olup like atmayı da unutmayın. Bildirimleri de açın. Ay. Yanlışlıkla tura girdim.
Çık.
Neyse arkadaşlar bir tur daha atalım.
Hayır çık.
Ya anne. Neyse hadi. Şu turumuza da girdik yanlışlıkla. Kapat. Al al, hayır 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 hayır. Öleceğim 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 öleceğim. Saklan saklan. Ölmem ben. Ölmem anladınız beni bu dedin. Böyle lan derken yerine vereceğim. Hızlı gecelerde lakabımız kır. Hadi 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 hadi. Öldük arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Bye bye. Görüşürüz.